Evet, şu anda çok izleyicinin, bizim takipçilerimizin istediği bir e, yemeği çekeceğiz. Lahmacun.
Lahmacunumuz.
Evde nasıl lahmacun yapabilirsiniz?
Evet.
Çok fazla sevmem ama neyse diyeyim ben.
Sevmezsin ama beş taneyi götürüyorsun, evet.
Ha, <laughs> nasıl oluyor bu iş? <laughs> Hamurunu yoğuracağız. Bunun için beş su bardağı un, bir su bardağı kepekli un, bir yemek kaşığı şeker, bir yemek tatlı kaşığı dolusu e, kuru maya, bir tatlı kaşığı dolusu tuz, bir buçuk iki bardak da e, su gerekli. Lahmacunumuzun içi için kıyma e, yarım kilo olabilir, iki yüz elli gram olabilir.
Yarım kilo.
Evde ne varsa, ben şimdi üç yüz gram kadar kıyma koydum. iki orta boy soğan, yarım demet maydanoz, üç tane çarliston biber, bir tane kırmızı salçalık biber, bir tatlı kaşığı dolusu Maraş biberi, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı tuz. Ee, yazın evde hazırlamış olduğum biberle e, domates sosu var. Ondan da iki kaşık koyacağım. Birazcık da zeytinyağı gerekli. Tuzumu da hepsini koyduktan sonra elime bir bardak ılık suyumu döküyorum.
Evet, bir bardak yetmedi.
Heh. Tam yarım bardak daha kullandım.
Kıvamı yine kulak memesi.
Kulak memesinden yumuşak bir hamur olursa lahmacununuz daha yumuşak olur.
Çıtır sevenler için o zaman katı bir hamur. İyi olmaz.
Yani iyi olmaz ama lezzetli olmaz.
Sosyal paylaşım siteleri, Facebook, değil mi?
Evet.
Girmeyenler lütfen, takip etmeyenler etsinler sayfamızı.
Burada bir püf noktası paylaşmak istiyorum sizinle. Özellikle hamuru yeni yoğuracaklar için elle hamur yapışır. Sakın unla toplamayın. Hemen bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı elinize bulayın. Bir yemek kaşığı, bakın. Hamur, hamuru bununla toplayın ve yoğurun. Hem kolay olur hem çok lezzetli bir hamur elde edersiniz. Bezeleri eşit büyüklükte.
on iki tane mi oldu bizde?
Bir sayaca daha saymadım.
O meleksi otuz beş, şey, ay otuz beş diyorum, on beş tane meleksi yaptık, beze yaptık.
on beş.
Bunu üstünü örttük. Şimdi bir on beş dakika yazın olduğu için, hava sıcak olduğu için on beş saat bunu maya, on beş dakika mayalanmasını bekleyeceğiz. Bu arada lahmacunumuzun içini hazırlıyoruz. Burada mayalansın.
Üstünü. Üstünü. <laughs>
Evet. <laughs> Kıymanın üzerine soğanı döktükten sonra daha önceden doğramış olduğumuz biber, yeşil biber ve baharatların hepsini soğanın üstüne alıyoruz.
Sarımsak da konabilir mi acaba?
Tabii yani bu iç hazırlama herkesin kendi zevkine göre. Mesela Gaziantep'liler hiç soğan koymuyorlar lahmacunlarına.
Hmm.
Ee, şu kenarda bir öldürüyoruz.
Ha, bu şey çiğ köfte gibi.
Evet. Yani her ne kadar da ince doğradıysak da şöyle soğanla,
Tabii etle değil mi? Daha iyi özleşsin diye.
evet. Sonra etle beraber harmanlıyoruz.
Ve ben geliyorum yardıma.
Ve çok nefis bir koku.
Anne ver, elini ağrıyor, ben yapayım.
Evet.
Niye? Bu kadar ağrının arasında bir de lahmacunu gösteriyorsunuz. Teşekkür ederim.
Evet.
Tüm seyirciler adına ben teşekkür ediyorum size. Aha.
İki kaşık yağ.
Şimdi bir kaşık yağ, zeytinyağı.
Zeytinyağı, evet. İki kaşık e, yazdan yapmış olduğumuz domates biber sosumuzdan koydum. Bu benim pizzaya, lahmacuna kullandığım bir sos. Yarım demet de ince doğradığımız maydanozu da açıyorum içine. Eğer sizin böyle bir sosunuz yoksa evde, domates biber sosunuz yoksa domates salçası ve domatesin kendisini kullanabilirsiniz.
Yani domates. Hı hı.
İnce ince doğrayın. Yani o kadar güzel şey yaptı ki bu.
Çok güzel kokuyor, evet.
Gerçekten çok güzel kokuyor.
Buraya da geliyor.
Lahmacunun içini mümkün olduğu kadar bir yarım saat, bir saat önceden hazırlanıp dolapta bekletirseniz ağzı kapaklı bir kapta daha çok malzemeler birbirinin lezzetini alıyor ve lahmacununuz lezzetli oluyor. Şimdi ağzını kapatarak bunu buzdolabına kaldırıyorum.
Doruk'cum biraz kenara çek-, çekilebilir misin?
Şimdi mayalanmış olan şöyle hamurlarımızı görelim. on beş dakika içinde mayalandı hamurlarımız. Şimdi İncecik açıyoruz yani bunu elimizle.
Oklavayla.
Evet.
Merdaneyle.
Merdaneyle her tarafını eşit kalınlıkta.
Tabak büyüklüğünde değil mi?
Evet, servis tabağından biraz büyük.
Adeta.
Ama her tarafı ince olacak yani. Şimdi biz kepekli unu koyduğumuz için evet, içimizden şöyle iki şey alıyoruz. Şimdi bunu nasıl koyuyoruz?
Altı açık değil değil mi tavanın?
Hayır hayır, açık değil anneciğim.
Hı hı.
Şimdi bunu elimizle şöyle alıyoruz. Bu ağzı kapaklı olduğu için e, fırın görevi yapıyor yani.
Hmm, evet.
Buradan da buhar çıkar. Bakın.
Evet.
Boş ver annem, biz bildiğimizi yine yapalım.
Bugün
Elim yandı. Şimdi
geçmiş olsun, evet.
fırınımızda yapmış olduğumuz lahmacunları buraya aldım. Tavada, bu fırın olmayanların da tavada evde nasıl yapabileceklerini. İki taneyi de tavada pişireceğim.
Hepsi görünüyor. Evet.
Evet, on beş tane olmuştu. Evet, şimdi burada üstünü yapmış olduğum lahmacunu alıyorum.
Harlı ateşte.
Evet.
Harlı ateş değil mi?
Harlı ateşte kızdırdım, altını kıstım şimdi.
Kapağımızı
Altını kıstım. Üstünü de şöyle delikten buhar çıkacak bir kapakla örtüyorum. Acı da olsa sen yersin.
Evet.
Yayın var.
Aha. Şimdi ben sana bir tane vereyim mi? Gel.
Yok, minik bir tadına bakayım.
Minik bir tadına bakma. Minik. Minik olur mu?
Yok anneanne, sıcak. Hayır.
Evet. Lahmacunlarımızın en sonu tavada pişiyor. Ve evlatlarınızla, eşinizle, dostunuzla beraber yiyin.
Veya arkadaşlar.
Arkadaşlarınızla. Şimdi bunun yanına taze roka geliyor, maydanoz geliyor, tere geliyor ve ayranla beraber mükellef bir yemek oluyor. Afiyet olsun, sağlıkla kalın.